Merhabalar, Konuşmasam Çatlarım kanalı takipçileri. Kafama takılan bir konu oldu. Son günlerde yaşanan bir olayla ilgili. Bu da Notre Dame yangını. Notre Dame yangını bir kaza mı yoksa bir terör saldırısı mı? Yoksa bazı güçlerin verdiği bir mesaj mı? Bunu beraber tartışalım ve bir beyin fırtınası gerçekleştirelim istedim. Öncelikle Notre Dame hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Notre Dame Katedrali, Paris'i ziyaret eden turistlerin en popüler uğrak yerlerinden biri. Yılda 13 milyon turistin uğradığı bu katedral, Eyfel Kulesi ve Louvre Müzesi'nden bile daha çok ziyaretçi çekmekte. Romanlara, tiyatrolara ve sinema filmlerine ilham kaynağı olmuş katedral için tarih ve sanatın katedrali diyebiliriz. Fransız gotik mimarisinin en önemli örneğinden biri. Papa II. Alexander tarafından desteklenerek 170 yılda inşası tamamlanan bir katedral. Jeanne d'Arc'ın yargılanması, Napolyon'un tacı giyme töreni, De Gaulle'ün cenazesi gibi önemli olaylara ev sahipliği yapmış bir yer. Tabi Katolik simgelerini de barındırıyor içinde. Yani müze içinde bulunan müzede taçların tacı ve kutsal çivi gibi önemli Katolik sembolleri de içinde barındırıyor. Tabi Vatikan için en önemli özelliği Notre Dame'ın Roma'ya bağlı Katolik katedrali olması. Paris Başpiskoposluğu da burada yer alıyor. Peki kazadan çok Katolik Papa'ya verilmek istenen bir mesaj olduğuna bizi inandıran şey ne? Onu biraz tartışalım. Geçtiğimiz cuma Papa Francis Vatikan'da Güney Sudanlı liderleri ağırlıyor. Tabii çok sansasyonel bir olay oldu. Çünkü Sudan Devlet Başkanı Salva Kiir ve Sudan muhalefet lideri Riek Machar barış ve Güney Sudan'daki kaosun son bulması için Papa Francis bir hareket gerçekleştirdi. O da onların ayaklarını öpmesi. Elbette bu sosyal medyada çok tepki yaratan bir olay oldu. El sıkması gerekirken neden ayaklarını öptü gibi veya işte bu gerekli miydi gibi çeşitli sosyal medyada tartışmalara yol açtı. Dinler arası herhangi bir terör olayı aramada gerek yok bu olayın altında, yani yangın olayının altında. Çünkü Güney Sudan tam bir dinler mozaiği. Misyonerlik çalışmalarının had safhada olduğu bu ülkede nüfusun %17'si Hristiyan ve %18'i Müslüman. Geri kalan %60'ı da animist inanca sahip. Yani animizmde doğanın ve her şeyin bir ruhu olduğuna inanan ve bir ruh tarafından bunların idaresinin gerçekleştiğine inanılan bir inanış şekli. Bu yangının arkasında acaba Papa Francis ve Vatikan'a verilmek istenen bir mesaj var mıydı?
Bize kalırsa, gerçi tabii hep beraber tartışırız. Değişik ırk ve din ve görüşten insanlar bir araya ne zaman gelse bu tarz olaylar oluyor. Dolayısıyla bunun arkasında hangi güç var? Muhtemelen değişik ırkların, değişik dini inanışlara ve görüşe sahip insanların bir araya gelmesini istemeyen bir güç var diye tahmin ediyorum. Yani olayın zamanlaması çok manidar. Geçtiğimiz cuma Papa bu olayı gerçekleştiriyor ve salı günü bu yangın felaketi gerçekleşiyor. Yani burada da verilmesi gereken mesaj sanıyorsam işte Sudan'daki bu karışıklığa, işte darbeye karışma, yoksa bu ateş Vatikan'a sıçrar şeklinde bir mesaj olduğuna inanıyorum. Başka türlü de bir şey aramaya gerek yok. Yoksa kaza olsa 800 küsür senelik kilisede çoktan olurdu, yaşanırdı. Ama bu iki olayın üst üste denk gelmesi bize bunu inandırdı. Aynı Yeni Zelanda'da olan cami katliamı gibi. Orada da biliyorsunuz 2-3 gün sonra Çanakkale'de anma töreni vardı. Fakat 2-3 gün öncesinde bu gerçekleşti. Ve ondan sonra törenler her zamanki gibi normal seyrinde ilerlemedi. Burada da buna benzer bir şey olduğuna inanıyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın. Beraber bir fikir fırtınası gerçekleştirelim. Teşekkürler.